Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ugdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Değerli kardeşlerim, kırık manalı meal ve tefsir dersleri yaptığımız sanal medresemiz Kuranı Anlıyorum kanalında yine beraberiz elhamdülillah. Bugün Allah nasip ederse Ankebut suresinin tefsirine başlamış olacağız. Ankebut suresini beraberce okumaya, anlamaya gayret edeceğiz. Daha sonra da gördüğümüz kusurlarımızı tespit edip hayatımıza tatbik etmenin gayreti içerisinde olacağız inşallah. Ankebut örümcek demektir. kırk birinci ayet-i kerimede مَثَلُ الَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ اَوْلِيَاءَ Allah'tan başkalarını veli edinenlerin durumu kemeselil ankebuti ittehazet beyta, kendisine ağlarından ev yapan örümcek gibidir. Ve inne evhenel buyuti lebeytul ankebut. En basit ev örümcek evidir. Ufak bir şeyle hemen siz onu bozarsınız. Allah'tan başkasını veli edinenlerin durumu aynen böyledir buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. İşte o Ankebut ismi burada geçtiği için bu sureye Ankebut ismi verilmiştir. Ankebut suresi Mekki bir suredir. Mekki demek hicretten önce nazil olmuş demektir. Malumunuz sureler ya Mekki'dir ya da Medeni'dir. Mekki demek hicretten önce Mekke döneminde nazil olmuş demektir. Medeni demek de Medine döneminde hicretten sonra nazil olmuş demektir. Mekki sureler seksen beş tanedir. Medeni sureler de yirmi dokuz tanedir. Mekki surelerin Mekke'de ineninin en sonuncusu budur. Ankebut suresidir. Yani Mekke döneminde en son inen sure Ankebut suresidir. Bazı alimler ilk on ayetinin, bazı alimler on bir ayetinin Medine döneminde indiğini ifade ederler. Ama sahih olan bunun Mekke döneminde nazil olmuş olmasıdır ve Mekke döneminin son inen suresidir. Hicretten biraz önce nazil olmuştur bu sure-i Celile-i Cemile. Mekki sure demişken Mekki surelerin yani o seksen beş surenin özelliği nedir? Genelde ayetler kısa olur. İnançla alakalı meseleler anlatılır. Geçmiş ümmetlerin kıssalarından bahsedilir. İtikadi konular, insanı iman olgunluğuna eriştirecek meseleler anlatılır. Medeni surelerde ayetler daha da uzundur.
Ahkam, hükümlerin olduğu ayetlerdir. Namazın efendim bazı rükünlerinden bahsedilir. Talak meseleleri, toplumsal meseleler anlatılır. Münafıklardan bahsedilir gibi böyle medeni surelerinde böyle özellikleri vardır. Peki Ankebut suresi Mekki bir suredir. Neden bahsediyor? İnsanların mutlaka imtihana tabi tutulacaklarından bahsediyor Rabbimiz. Allahü Teala herkesi biliyor, herkesin ne olduğunu biliyor. Sadece ortaya çıkarmak istiyor. Cihad eden, mücadele veren kendisi için mücadele vermiş olur. Kim Allah'a kavuşmayı arzu ediyorsa merak etmesin, biraz sabretsin, mutlaka umduğuna nail olacaktır buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Anne babaya iyilikten bahsediyor. Kafirlerin müminleri kandırmak için farklı görüşler ileri attığından bahsediyor. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın dokuz yüz elli sene kavmiyle mücadele ettiğini anlatıyor. İbrahim Aleyhisselam'ın kavmine yaptığı nasihatler anlatılıyor. Hazreti Lut Aleyhisselam'ın, Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ın mücadeleleri anlatılıyor. Ve çok önemli, İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Şartlarına uygun olarak kılınan namaz kişiyi bütün kötülüklerden alıkoyar ayeti de bu surenin kırk beşinci ayetidir. Devamında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve vahiy hakkında şüpheler ileri atanlara Rabbimiz Celle Celaluhu cevap veriyor. Herkesin mutlaka öleceğinden bahsediyor. Yeryüzünün geniş olduğunu, Allah'ı memnun edecek ibadetler yapmak için farklı yerlere gerektiğinde gitmek gerektiğinden bahsediyor. Rızık verenin kendisi olduğunu bizlere anlatıyor ve mücahede eden, cihad eden kişileri Allahü Teala bizlere överek anlatıyor bu sure-i Celile-i Cemile'de. Bugünkü dersimiz biraz kısa olduğundan, yarım sayfa olduğundan biraz daha fazla malumat vermeye gayret ettim. Evet, Ankebut suresi Mekki bir suredir. Bugün inşallah bir ila altıncı ayetleri okumuş olacağız. Ders sayfamız da üç yüz doksan beş. Bugünkü beş kelimemizden birincisi hasibe fiilidir. Hasibe zannetti demektir. Hasibe zannetti. İkinci kelimemiz yüftenune fiilidir. Fetene yeftinu. Meçhulü yüftenu. Bu da cemidir. Yüftenune şeklinde gelmiştir. Fetene yeftinu. Ne demektir fetene yeftinu? Araplar altını ateşe atıp o altının altın olmayan şeylerinin yakılarak ayıklanma olayına fetene ifadesini kullanıyorlar. Mesela fetentü zehebe. Altını ateşin içine attım, posasını ondan ayıkladım anlamındadır. Buradaki fetenede de aynı mana vardır. Allahü Teala insanları feten yapıyor. Ne yapıyor yani? Ayıklama yapıyor. Buna biz imtihan diyoruz. İmtihanın neticesi nedir? Ayıklamaktır. Kim başarılı, kim başarısız. La yüftenune ifadesi burada geçiyor. İmtihana tabi tutulmayacaklar. Ayıklanmayacaklar. Onları ayıklayacak belalar, musibetler, sıkıntılar göndermeyeceğim. Böyle mi zannediyorlar?
Mana verdiğimizde daha iyi anlayacaksınız inşallah. Üçüncü kelimemiz es-seyyiat kelimesidir. Seyyietün kelimesinin cemisidir. Seyyiat demek kötülükler demektir, cemidir. Dördüncü kelimemiz yercu fiilidir. Raca, yercu, raca, ümid etti demektir. Yercu, ümid eder demektir. Ve son kelimemiz cahede fiilidir. Cahede, mücahede etti, çalıştı, mücadele verdi, cihad etti gibi anlamlara geliyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين.
Bismillahi, Allah'ın adıyla suremize başlıyoruz. Öyle Allah ki Er-Rahmani, Rahman olan, dünyada kafir, mümin herkese sonsuz nimet veren, Er-Rahim, ahirette sadece müminlere nimet verecek olan Allah'ın adıyla başlıyoruz. Elif, Lam, Mim. Bunlara hurufu mukaddaa diyoruz. Birbirinden kesik olarak okunan harfler diyoruz. Mana verirken de Allahu a'lemu bi muradihi bizalike. Bununla neyi kastettiğini en iyi Allah bilir diyoruz. Diğer surelerin başında konuyla alakalı bayağı malumat vermiştik. En son gördüğümüz Kasas suresinin başında da bu konuyla alakalı bir hayli bilgi vermiştim. Oraya bakabilirsiniz. Ehasibe, zannetti mi? Kim? Ennasu, insanlar.
Neyi? En yutraku, bırakılacaklarını. Niçin? En yekulu dedikleri için. Ne dedikleri için? Amenna, iman ettik dedikleri için. Ve hum, halbuki onlar la yuftenune, imtihana tabi tutulmayacaklar. İnsanlar iman ettik dedikleri için imtihana tabi tutulmadan bırakılacaklarını mı zannettiler? Tekrar edelim. İnsanlar iman ettik dedikleri için imtihana tabi tutulmadan bırakılacaklarını mı zannettiler? Yani eğer siz iman ettik diyorsanız bir türlü sınavdan geçeceksiniz. Allahü Teala sizi bazen maddi sınavlarla, bazen manevi sınavlarla imtihan edecek. Yani iman ettiyseniz mutlaka bir imtihana tabi tutulacaksınız. Az önce de söyledik, yüftenun ifadesinde ayıklanacaksınız anlamı var. Allahü Teala kim sadık, kim kâzip. Aşağıdaki ifadeyi de okuyalım, hatta beraber daha sonra izah yapalım, daha güzel olur. Ve lekad fetennâ, andolsun biz imtihana tabi tutmuştuk veya diğer manayla ayıklamıştık. Kimi? Ellezîne, o kimseleri ki min kablihim, bunlardan öncedir. Yani bu sure indiği zaman yaşayan müminlerden öncekiler, biz şu anda okuyorsak bizden önceki insanları da Allahü Teala ayıklamıştı. İmtihana tabi tutmuştu. Feleya'lemenne, kesinlikle ortaya çıkaracaktır. Allahu Allah kimi? Ellezine, o kimseleri ki sadaku, sadık oldular. Sadaku doğru söylediler ama buradaki sadece sözlü doğru olmak değil. Yani davalarında, imanlarında sadık olanlar ve le ya'lemenne, kesinlikle Allahü Teala ortaya çıkaracaktır, ayıracaktır. Kimi? El kâzibîne, yalan söyleyenleri de Allahü Teala bu tabi tuttuğu imtihanlar neticesinde ortaya çıkaracaktır. Evet, Allahü Teala burada buyurdu ki insanlar iman ettik dedikleri için hiçbir imtihana tabi tutulmadan bırakılacaklarını mı zannettiler? Nitekim biz onlardan öncekileri de imtihana tabi tuttuk. Sadık olanlarla kâzip olanları mutlaka ortaya çıkaracağız. Önceden yaşayanları ortaya çıkardığımız gibi. Şimdi değerli kardeşlerim, burada şöyle bir mana anlaşılabilir. İnsanlar iman ettik diyorlar. Hiçbir imtihan yok. Yani namaz yok, oruç yok, tesettür yok, gıybet etmeme yok. Devamlı yat. İman ettik mi? Ettik. Mümin miyiz? Müminiz. Namaz var mı? Yok. Efendim tesettür var mı? Yok. Faiz yememe var mı? Yok. Haramdan kaçınma var mı? Yok. Böyle mi zannediyor insanlar? Bu bir imtihandır. Yani ibadetlerle mükellef olmak bir imtihandır. Allahü Teala bakalım, ben Allah'a iman ediyorum.
Ahirete iman ediyorum. Allahü Teala beni yaratandır, bana her şeyimi verendir dediği halde Allahü Teala onu ibadete davet ettiği zaman bakalım nasıl bir tavır sergileyecek. Sahtekar mı bu adam yoksa doğru mu söylüyor? Gerçekten Allah'a iman etmiş mi? Bunu ortaya çıkarıyor. Bir, imtihan vesilesi ibadetlerdir. Öyle ibadet olmadan sadece iman ettik demekle cennete girilmiyor. Öyle bırakılmak yok. Birincisi bu. İkincisi imtihanlar. İmtihanlar farklı farklı olabilir. Hatırlayın Enbiya suresinin otuz beşinci ayetini. Estaizu billah. Kullu nefsin zâikatul mevt. Her canlı ölümü tadacaktır. Ve neblukum, sizi imtihan edeceğiz. Bişşerri vel hayri fitneden. İmtihan olarak hem şerle hem de hayırla imtihan edeceğiz. Hastalıkla imtihan, aynı zamanda sağlıkla imtihan. Fakirlikle imtihan veyahut da zenginlikle imtihan. Bak şer veyahut da hayır. Aile huzurunun olması bir imtihan, olmaması ayrı bir imtihan. Çocuğun olması bir imtihan, çocuğun olmaması ayrı bir imtihan. Musibet geldiği zaman bir imtihan ama musibet gelmediği zaman ayrı bir imtihan. Her daim imtihandayız. Hatta şöyle ifade edelim. Hayırla imtihan, şerle imtihandan daha zordur. Hasta olduğu zaman, bela musibet başına geldiği zaman, fakir fukara düştüğü zaman kişi ya Rabbi der. Ama önemli olan zenginken de bunu demektir. Hasta bir adam Allah beni imtihan ediyor der, bunu kabul eder, Allah'a isyan etmeyebilir. Ama sağlıklıyken kimse imtihanda olduğunu fark etmiyor. Veya zenginken imtihanda olduğunu insanlar fark etmiyor. İmtihan vesileleri farklı farklıdır. Dünyada yaşıyorsak hepimizin mutlaka bir imtihanı var. Bunu biz fark ederiz veya etmeyiz. Tekrar söylüyorum, nimetler de büyük bir imtihan vesilesidir. İnnemâ emvâlukum ve evlâdukum fitne. Malınız, mülkünüz, çoluk çocuğunuz sizin için bir imtihan vesilesidir Allah buyuruyor. Şimdi çocuklar benim için imtihan. Ne zaman bunu diyoruz? Çocuğumuz yolunu şaşırdığı zaman bunu diyoruz. Her türlü imtihan olabiliriz çocuklarla. Veyahut da paramızla, malımızla, mülkümüzle. Önemli olan bu imtihanlarda kazanabilmektir. Sağlığın varsa, sağlığın yerindeyse Allah bana bu sağlığımı boş boş yatayım, eğlencede kullanayım, insanlara zulüm için kullanayım diye vermedi. Ben sınavı kazanmam lazım. Allah bana imkan verdi. Elhamdülillah kimseye muhtaç değilim. Ama muhtaçları görme, görüp görmemem hususunda Allah beni şu an imtihan ediyor. Benim çok güzel bir sesim var. Bu sesimi şarkı, türkü, saçma sapan şeylerden mi kullanayım? Yoksa güzel Kur'an okuyarak, Allah'ın kelamını güzel tilavet ederek mi kullanayım? Benim çok güzel bir konuşma kabiliyetim var, ikna kabiliyetim var. Allahü Teala beni deniyor. Bunu dünyalıklarda mı kullanacak yoksa ahiretini kazanmak için mi, tebliğ için mi kullanacak? Yani her daim imtihandayız. Allahü Teala kazanmayı nasip eylesin. Evet, iman ettik diyorsak Mutlaka imtihana tabi tutulacağız. Bu konuda başımıza bela gelecek. Gerektiğinde musibet de gelecek ama sabredeceğiz. Bir sonraki dersimizde var. Mesela bazıları var, Allah buyuruyor. Allah yolunda kendi başına bir musibet gelse sanki Allah'ın azabı gelmiş gibi hemen yan çevirir. Böyle olmayacağız. Sabredeceğiz. Gerektiğinde malımızı, mülkümüzü kaybedeceğiz. Allah yolunda ama. Gerektiğinde efendim insanların ters bakışları, insanların eleştirmelerine maruz kalacağız. Ama imtihandayız diyeceğiz. Kazanmanın gayretinde olacağız. Allahu Teala kazanmayı hepimize nasip eylesin. Em yoksa hasibe zannetti mi? Kim ellezine o kimseler ki ya'melûne işliyorlar neyi es-seyyiati kötülükleri. Önüne gelen her türlü fuhşiyatı, kötülüğü yapan kişiler zannediyorlar mı? Neyi? En yesbikûna bizi geçeceklerini, yani önümüze geçeceklerini, yani bizden gelecek azabı engelleyeceklerini, bizi aciz bırakacaklarını mı zannediyorlar? Sâe ne kötü oldu ma o şey ki yahkumune hüküm veriyorlar. Ne kadar da kötü hüküm veriyorlar. Ey kötülük yapan insanlar, ey Allah'a isyan eden insanlar, Allah sizi hemen cezalandırmıyor diye Allah'ın önüne geçeceğinizi, bu azabı engelleyeceğinizi mi zannediyorsunuz? Allah size öyle bir azap verir ki azabı murad ettiği zaman hiç kimse engel olamaz. Bir anda aile huzurunu bir alır, neye uğradığını şaşırırsın. Bir anda seni zenginlikle öyle şımartır. Sen de dersin ki Allah bana verdikçe veriyor. Demek ki iyi adamım. Halbuki o zenginlikte bir şaşırırsın, Allahü Teala seni cezalandırmış olur. Ey insanlar, kötülük yapıyorsanız ve devamlı bunu yapıyorsanız herhalde yırtarız diye düşünüyorsunuz ama yırtamayacaksınız Allah buyuruyor. Böyle zannetmeyin. Onun için olabilir, insan düşebilir. Yanlış da yapabilir. Hemen tövbe istiğfarla Allah'a yöneleceksiniz. Tövbe istiğfarla günahtan kurtulmanın gayretinde olacaksınız. Yoksa kötülük yapanlar bizim önümüze geçeceklerini, yani azaba engel olacaklarını mı zannediyorlar? Ne kadar da kötü hüküm veriyorlar. Men kim kâne ise, yarcu ümid ediyor ise neyi? Liqa'allahi, Allah'a kavuşmayı, Allah'ın rızasına kavuşmayı, Allah'ın cennetine kavuşmayı kim murad ediyorsa bilsin ki fe inne ecelallahi, muhakkak ki Allah'ın eceli, yani takdir ettiği zaman leatin kesinlikle gelecektir. Küllü atin garib derler. Her gelecek yakındır. Bundan dolayı Allahü Teala inna enzernâkum azaben garibe, yakın bir azapla sizi uyarıyoruz buyuruyor Amme suresinin son ayetinde. Evet, kim Allah'a kavuşmayı murad ediyorsa, Allah'ın rızasına nail olmayı istiyorsa bilsin ki Allah'ın takdir ettiği zaman mutlaka gelecektir. Sabretsin, devam etsin, mutlaka umduğuna nail olacaktır.
Ve huve o Allah es-semi'u, her şeyi en ince detayına kadar işitendir. El-alimü, her şeyi bilir. Kim ne niyetle ne yapıyor bunu bilir. Kim neyi hedefliyor onu da bilir. Ona göre ona karşılık verecektir. Ama şunu unutmayın. Ve men kim cahede, cihad ederse, mücadele verirse fe innema ancak yücahidu, cihad etmiş olur, mücadele vermiş olur. Li nefsihi, kendi nefsi lehine, yani kendi iyiliğine yapmış olur. İnnallâhe muhakkak ki Allah leganiyyun, kesinlikle zengindir. Yani muhtaç değildir, müstağnidir, ihtiyaçsızdır anil alemine, alemlerden. Kim cihad ediyorsa bilsin ki kendi lehine cihad ediyor. Kim mücadele yapıyorsa kendi lehine yapıyor, kendi kârına yapıyor. Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yok. Allah alemlerden müstağnidir. Hiç kimsenin ne ibadetine ihtiyacı vardır ne de başka bir şeyine ihtiyacı vardır. Ey insan, Allah için Allah yolunda mücadele veriyorsan, Allah'ın dinini insanlara aktarıyorsan, Allah'ın kitabını insanlara aktarıyorsan, öğreniyorsan, bu yolda güzel bir adamsan kendi lehine yapıyorsun. Sakın ha düşünme ki ben haşa Allah'a iyilik yapıyorum gibi düşünme. Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Kendine yapıyorsun. Ondan dolayı ya Rabbi sana hamdolsun de. Bana bunu nasip ettin de. Allah'ın ihtiyacı yok. Hani bazıları var ya, ya ben bu kadar şeyler yapıyorum da Allah bana şunu vermiyor gibi. Haşa haşa. Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Bizim ihtiyacımız vardır. Allahü Teala bu konuda kendi rızasına uygun bir şekilde mücadele vermeyi hepimize nasip eylesin. Evet, bugünkü dersimiz bundan ibaretti. Sayfada gördüğünüz kadar biraz izah yapmaya gayret ettik. Biraz daha dakika olsun diye. Boşta konuşmadığımı düşünüyorum. Ee, İnşallah faydalı olur. Her daim imtihanda olduğumuzu asla ve asla unutmayacağız. Eğer bir hedefimiz varsa ki o hedef de Allah rızası olmalıdır. Bunun için mücadele vereceğiz. Herkesin bir hedefi var. Benim hedefim şu kadar efendim malı mülkü olmak. Bırakalım bunları ya. Bunlar hedef değil. Elbette ki insan çalışsın, bir şeyler yapsın ama ben Rabbimin rızasına nail olmadan ölmek istemiyorum. Ben Allahü Teala'nın kitabını öğrenmeden ölmek istemiyorum. Bizim ümidimiz Allah'a kavuşmak olsun. Hedefimiz o olsun. Bu uğurda çalışalım ama çalışırken de kendimiz için yaptığımızın farkına varalım. Allahü Teala'nın ihtiyacı olmadığını asla unutmayalım. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.